Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın onuncu maddesi bütün yurttaşların yasalar önünde eşit olduğunu belirler. Siyasi görüşü, dili, mezhebi ne olursa olsun. Ancak uzunca bir süredir iktidar tarafından uygulanan düşman ceza hukuku uygulaması neticesinde anayasanın onuncu maddesinin adeta tasfiye edildiği bir ülkede yaşıyoruz ve yargı siyasete yönelik, muhalefete yönelik bir araç olarak kullanılıyor. Şimdi de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a karşı bir yargı girişiminin olduğunu görüyoruz. Türk halkı Mansur Yavaş'ı tanıyor ve seviyor. Mansur Yavaş uzun yıllar hukukçu olarak Türk halkına, adalete hizmet etmiş bir siyasi kimlik. Yapmış olduğu her şeyde hukuku gözeterek yaptığından biz eminiz, kendisini yıllardan beri tanıyoruz. Aynı partide de bir dönem siyaset yaptık ve bugün Zafer Partisi olarak bütün kadrolarıyla Zafer Partisi'nin Mansur Bey'e destek verdiğimizi açıklamak için buradayız. Bugün de Mansur Bey'in yanındayız. Yarın da olumlu olumsuz olacak gelişmelerde Mansur Bey'in arkasında olmaya devam edeceğiz. Ta ki düşman ceza hukuku uygulamalarına son verilene kadar.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Siz de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Efendim ben Sayın Genel Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Hem güvenleri hem destekleri için teşekkür ediyorum. Biz hukuktan ayrılmayacağız. Sonuna kadar hukuka güveniyoruz ve şeffaf olmaya da devam edeceğiz. Açıklamamızı yaptık. Sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonra ne bekliyorsunuz efendim peki bu süreçte?
Açıklamamızı yaptık. Bir görelim bakalım. Önce okusunlar.
Hı hı.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Peki. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkürler. Evet.